Merhaba arkadaşlar. Bugün size Corelli Jazz 2.0 26 jant dağ bisikletini tanıtacağız. 26 jant dağ bisikletleri bisiklet sporuna yeni başlayan veya dağ bisikletçiliğinde rampa çıkmakta zorlanan kullanıcılar tarafından çok tercih edilen bisiklet modellerindendir. Bildiği gibi dağ bisikletlerin ilk çıkış şekli de 26 jant olarak çıkmıştır. Bisikletimizi incelemeye başlayalım. Bisikletimizde çift kat double wall jant çemberleri kullanılmış. Corelli'nin diğer modellerinde de kullanıldığı gibi. Bu bisiklette dikkat çeken özelliklerden bir tanesi Zoom marka mekanik disk fren sisteminin kullanılması. V fren sisteminde ıslaktan, çamurdan oluşan olumsuz durumlar disk frende oluşmamaktadır. Bisikletimizde kilitleme özelliği bulunmayan maşa kullanılmış. Bisikletimiz 6061 alüminyum alaşıma sahip bir kadrodan imal edilmiş. Kadronun kaynak yerleri, grafik detayları gibi birçok özelliğinin oldukça hoş olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda kadroda kullanılan çizgilerin benzerleri sele, sele borusu, gidon, gidon boğaz gibi ekipmanlarda da kullanılmış. Bu ekipmanlarımızda da marka olarak Corelli'nin kendi markası olan Dacron'un tercih edildiğini görüyoruz. Bu bisikletimiz 7'li bir vites sistemine sahip ve 7'li Revo Shift veya Grip Shift tabir ettiğimiz Shimano marka kollar kullanılmış. Bisikletimizde ayna kol olarak Dacron marka ayna kol kullanıldığını görüyoruz. Bunun yanında arka aktarıcı da Shimano çekiş ekipmanlarından bazıları. Bisikletimiz fiyat performans açısından yeni başlayan bisikletçiler için oldukça uygun bir bisiklet. Bu bisikleti sporcupazari.com'dan kredi kartı, kapıda ödeme ve EFT yöntemleriyle satın alabilirsiniz. Bir başka ürün tanıtımında görüşmek üzere, hoşça kalın.